Uluslararası ticaretin gün geçtikçe daha da önemli olduğu ve uluslararası pazarlarda rekabetin giderek arttığı günümüz ekonomisinde ilimizin ihracatını artırmaya yönelik çalışmalarımızı yoğun bir şekilde devam ettiriyoruz. En büyük değişimin altını çizmemiz lazım. Artık Afrika'da kaynak var.
Afrika pazarı malumunuz şu anda dünyanın en çok yeni yatırım ve en çok yeni ilgi ve yeni alakasını gösterdiği en büyük pazarlardan bir tanesi. Türkiye'nin ihracat yolculuğunda ihracat haritasını renklendirmesi ve şekillendirilmesi için yeni ortaklara ihtiyacı var. Şu ana kadar 12 yılda 144 bin tane Afrikalının kartvizitine ulaşmışım.